Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bugün ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar havalı editlere bakacağız. Yani böyle yapılan havalı editlere bakacağız arkadaşlar. Böyle yapılan işte havalı editlere bakacağız. Şimdi şöyle anlatayım ben size. Bugün yani kısaca havalı editlere bakacağız, o kadar. YouTube'dan bakmayı düşünüyorum. YouTube'dan bakacağım. Başka nereden bakayım yani? Başka nereden bakayım? Uzun olan YouTube'da var abi. Uzun olan YouTube'da var yani. Videomuza geçmeden önce yapmanız gereken şey aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri tüm yap. Ya. Videomuza geçmeden önce aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri tüm yaparak videomu beğenmeyi unutmayın. Eğer bu tarz içeriklerden daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olarak bildirimleri tüm yapmayı unutmayın. O zaman nasılsınız? Videomuza geçelim mi? Geçelim mi? Siz siz kazan karar verin, çıktı ya yanlışlıkla. Geçelim mi arkadaşlar videomuza? O zaman hazırsanız, siz de abone olduysanız, her şeyi dediğim dediklerimi yaptıysanız o zaman hazırsanız videomuza geçiyoruz. Hadi in. YouTube'da gö- görüşürüz. Başlıyoruz arkadaşlar. Kulaklığımı takayım. Hemen izlemeye başlayalım. Geçelim. Nasıl ya? Bunun neyi havalı? Yani gözünü seveyim. Bunun neyi havalı? Tamam. Havalı yani edit. Edit sadece edit. Yani mafya edit. Havalı değil, mafya. Bu kadar. Mafya edit. Kısaca onu göstereyim. Mafya edit arkadaşlar. Bu mafya editti. Bak. Bu şimdi gördüğünüz var ya, bu gördüğünüz. Bu gördüğünüz mafya editti. Yani bu gördüğünüz hiçbir şey değil. Hiç başka bir şeylerle kıyaslamayın. Mafya edit. Yani havalı edit değil. O zaman hazırsanız diğer videomuza... Abi kulaklığım yere neden düşüyor? Neden yere düşüyor? Yani bu da havalı değil. Havalıysa biz ne anlayalım? Bu havalı edit değil. Bu şimdi izlediğimiz havalı edit değil. Bu izlediğimiz, yani bu şimdi izlediğimiz mafya edit arkadaşlar. Bu havalı değil. Bu mafya edit. Mafya edit. Evet, yani havalı değildi kardeşim. Mafya editti. O zaman şimdiki havalı editimize geçelim. Geçsene. Oğlum niye geçmiyorsun ya? Ben yapamıyorum. Neyse. Tamam anladım, bak burada karşıma çıkıyorsun ama şöyle yapma. Hep karşıma bu editlerden çıksın. Gerçekten yapma be. Hep karşıma geliyorum, bakıyorum, böyle bakıyorum. Ne, ne editim? Minecraft parodileri. Minecraft parodileri. Sana buradan bir şey demiyorum ama güzel, gerçekten güzel bir YouTube kanalı. Ama hep böyle Minecraft parodileri yapılan editler çıkıyor ya. Gerçekten hep Minecraft parodileri yapılan editler çıkıyor. Ben başka editler de istiyorum.
Hava edit yazınca zaten böyle çıkar. Yani bugünlük videomuz bu kadar mıydı bilmiyorum. Zaten Minecraft parodi yere şeyler yapınca bu kadar çıkıyor. Yani şöyle diyeyim, sadece bu kadar çıkıyor. Minecraft parodi yeri editleri çok çıktı karşıma. Başka hiçbir yere çıkmadı. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Eğer bu tarz içeriklerden daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri tümü yapmayı unutmayın. Eğer bu video beğeni gelirse bu tarz içerikten, içeriklerden daha çok gelecektir. O zaman ne diyorum yani? O zaman bay bay.